Sterben varsa SUP kazanıyor, Sterben yoksa SUP kaybediyor dedikten sonra bazıları maçta şey demişler. Sterben'in %50'sine denk gelmiş tarzında bir yorum bulunulmuş. Onu gördüm maçtayken Galakticos yendikten sonra. Arkadaşlar %50'min diğer tarafına denk gelirseniz kazanma şansınız yok diyorum. Başka bir şey söylemiyorum.
Bence her takım trash talk yapabilir ama içini doldurmak da önemli. Bence biz dolduruyoruz. Hani kaybetsek bile zaten tek SUP maçında kaybettik. Bence kötü bir oyunda oynamadık ama bize yakıştığını düşünmüyorum.
Yine bu esnada markete yürümeye karar verdi. Luz buraya hazır gibi gözüküyor. Çok iyi bir vuruş. Şoku var yalnız.
Ama Plant.
Plant.
Plant'ı attı.
Oo!
FF'e karşı kazanmak genel olarak oyun planına ve kendimize olan güvenimiz arttı. Şeytanın bacağını kırdık aslında bu haftayla birlikte. Çünkü hem kendimize olan güvenimiz arttı hem de cidden karşı takımdan çok daha iyi bir takım oyunu oynayarak kazandık.
Yani playoff'lara kalacak takımlar şu an sanırsam SuperMassive, Galakticos ve HOWL bir de FireFlux olarak net olması lazım. Net olmasa da çok yakınlar. Diğer iki takımın kimi geleceği beni çok ilgilendirmiyor. Her zaman çok güçlü bir FireFlux izleyeceksiniz.
Ligdeki en önemli galibiyetlerden bir tanesine ulaşmaktan. Sadece bir round. Gloomy açtı. Kiwi'yi yakaladı. Ventiti orada. Amin baskısı var. Xeus Vozip karşılıklı birer tane tek. Ve bir ulti çıkardı bu arada Vozip ama Xeus 5 can. Zeus'tan bir skor daha var. Son kalan Turko ve onu da Gloomy vuruyor böylece. HOWL Esports Fireflux'ı yenmeyi başarıyor.
Çok iyi iş.
Playoff süreci biz çıkar mıyız? Bence çıkarız. Çıkamamak bizim için kabul edilemez bir şey. Playoff'a çıkmamayı geçiyorum. Şampiyon olamamak bile bence bizim için kabul edilemez bir şey. Yeni bir kadro olmamıza rağmen şu an
Regnum maçını kazanacağımızı biliyorduk. Bizim için bir geri dönüş maçıydı aslında. Ve o geri dönüşü hissettik ve aldık diyelim. Kalan FF, SUP ve Galakticos maçlarından da en az ikisini kazanacağımızı düşünüyorum. Playoff'a gidemeyecek takımların Digital Athletics, Galatasaray, Regnum Carya ve S2G olacağını düşünüyorum.
S2G bence playoff yapamayacak çünkü aralarındaki uyumun hala olduğunu düşünmüyorum. Oradaki isimler gerçekten iyi ve değerli insanlar. Ama uyumları şu anda gördüğüm kadarıyla çok iyi değil.
Playoff'a çıkma şansımız şu anlık insanlar tarafından zor gözüküyor. Sebepleri gayet ortada açık. Kötü oynuyoruz. Ve bunu buradaki hiç kimse bu kötü oynama isteğiyle oynamıyor. Elinden geleni yapıyor. Bazen olmuyor ama bu önümüzdeki 3 maçlık seride bunları düzeltmemiz gerekiyor artık bence. Düzelteceğimize de inanıyorum. Takım arkadaşlarıma güvenim tam.
Gelebilir bu arada orada. Hala Plant yok ortalıkta. Çaçan'ı da düşürmeyi başardı.
Çok iyi bomba.
Ras bir nade geliyor. Plant yok. Russ round'u kazandı.
Bitti round, bitti round.
Overthinking A boştu.
Russ.
Galatasaray maçında olup da bizde olmayan şeylerden bir tanesi korkmadılar. Düzgün oynadılar bence.
S2G maçında tabii ki de her takım önceden hazırlanıyoruz ama S2G maçını yani kazanacağımızı biliyorduk. DA maçında da aynı şekilde oldu zaten. Yani ben DA maçından sonra açıkçası tüm maçların böyle geçeceğini düşünüyordum. S2G maçında da bunu görmüş oldum. Playoff şansları bence yine olabilir. Yani çünkü şu an herkesin bence gördüğü üzere herkes herkese yenebiliyor. Zaten bunu öncesinde söylemiştim.
Hemen Şale'ye doğru gönderdi ultisini.
Bir tane de Smoke'a doğru kullanacak ama Doçent! Çıktı oraya doğru Lewin. Rasta kastı ama Doçent 3'ü vurdu. 4'ü de vurdu.
Kazanacağımızı düşünüyordum. Yani yenilince gerçekten şok oldum. S2G'nin de geri dönüşü yani güzel oldu onlar adına. Kötü başladılar lige. Bizim de mesela kötü bir başlangıç yaptık ama ben toparlayabileceğimize inanıyorum. Yani hala bir şansımız var.
İhtimalleri çok yüksekti ve şimdi bir tane flash var. Fred stun'dan etkilense de Satchel da buradan kaçıyor ve Fred'in bıraktığı boşlukta Jrain. İki tane skor çıkardı aimdll. Karşılık verdi AimDLL'den Ghost'la.
60
İki tane skor ama iki oyuncunun canları da çok az. Ve aynı zamanda çekme içerisindeydi aslanmashadow ve aimdll geriye doğru çekildi ve Fred.
Ligdeki tek namağlup takım bizdik ama oyun VALORANT olunca tabii oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Her oyunda olduğu gibi.
IB maçı bizim için kazanmamız gereken bir maçtı. Playoff için iyi bir adımdı. Ama daha önümüzde 3 tane daha maç var ve üçünü de kazanmayı hedefliyoruz.
Bir şey değinmek gerekirse taraftarlarımız ve bizi destekleyenlerden özür diliyoruz. Çünkü lige kötü başladık. Bizden beklenti bu değildi. Ama düzelteceğimize inanıyorum. Sadece birazcık zaman lazım. Şu anki süreçler içinde hepsinden özür diliyorum. Motivasyonumuz düştüğünde herkes başarmak istediği için ertesi güne yeni bir sayfa açabiliyoruz. Ve bunu yapmak zorundayız. Çünkü yapmazsak eğer daha dibe gidersin. Varımızı yoğumuzu vermemiz gerekiyor şu anlık süreçte, bu onu gösteriyor. Daha yolun başındayız.
Çünkü biz bu beşli olarak şampiyon olmaya oynuyoruz. Yani biz işte ikinciliği, üçüncülüğü garantileyelim, işte yarı finale çıkalım yeter tarzında bir takım değil. Biz Ascension'a gitmek istiyoruz. Biz yurt dışında Türkiye'yi temsil etmek istiyoruz. O yüzden daha farklı bir HOWL izlemeyeceksiniz. Çok daha iyisini izleyeceksiniz.